Bir paylaşım toplantısı yapmayı planladık. Ve bu paylaşım toplantısını daha çok arkadaşlarımızın kendi konularında bizimle arkadaşlarımızın özellikle aramızda mali tandanslı mali arkadaşlarımız var, işletme sahiplerimizin yanında. Onlarla birlikte onların da soru cevap şeklinde daha çok ağırlıklı olarak onların da katılımıyla toplantı yapmayı planladık. Mehmet Arabacı, Gelir İdaresi Başkan Yardımcısı. Gökhan Özçubuk, KDV ÖTV Daire Başkanı. Ersin Şaklar, ÖTV Grup Başkanı ve bizim Gelir İdaresi Başkanımız Halil Tekin arkadaşımız. Toplantı tamamen bir paylaşım toplantısı olacak ve karşılıklı soru cevap şeklinde olacak.